Trabzon Valisi'nin adı nedir?
He?
Trabzon Valisi.
Trabzon valisini tanırım mı ki? Aziz Yıldırım. Gelmişti Kalkınma Mahallesi'ne ama tanımıyordum. Orada gördüm, görmüştüm onu.
Mescid-i Aksa nerededir biliyor musunuz?
Mescid-i Aksa. Mescid-i Aksa. E, neyse bana da soru sorma.
Trabzon mahallesi bilmiyorum.
Vali vali.
Hayır bilmem.
Mescid-i Aksa nerededir onu da sorayım size.
Onu da bilmem.
Bilmiyorum kızım. Ee, Mescid-i Aksa nerede olabilir? Sen biliyor musun? Ben de bilmiyorum. Mescid-i Aksa şimdi hava aşağıda bir şey var idi. Mescid-i Aksa buraya mı diyorsunuz acaba?
Bilemiyorum ki. Filistin.
Trabzon Valisi'nin ismi nedir biliyor musunuz?
Bilmiyorum. Aziz Yıldırım, ha doğru. Şey neydi onun adı? Fenerbahçe eski başkanının adı. Mescid-i Aksa İsrail'de. Filistin diye bir devleti kimse tanımıyor ki. Yeni yeni birkaç tane ülke tanıyor.
Bilmiyorum hiç.
Bilmiyor musunuz?
Yok yok.
Aziz Yıldırım.
Hiç alakam yok yani onun şeylerle.
Mescid-i Aksa nerededir Anıl Bey biliyor musunuz?
Yok.
Bilmiyorum.
Bilmiyor musunuz?
Bilmiyorum.
Aziz Yıldırım.
Aziz Yıldırım mı? Fenerbahçe Başkanı.
Evet.
Ne kadar ciddi olamazsın. Aziz Yıldırım mı geliyor?
Yıldırım.
Tam benim adamım. Ben çok seviyorum onu.
<laughs> İsimleri aynı. Aynı.
Çok güzel. Ben de bir Fenerbahçe olarak çok severim onu o zaman. <laughs> Evet.
Sizi ifşa ediyorum şu anda.
Fenerbahçeliyim.
Mescid-i Aksa nerededir?
Filistin'de.
Bilmiyorum.
Bilmiyorum. Aziz Yıldırım.
Olmaz ya, onu istemiyoruz ya. Onu istemiyorum. Es, Trabzon Trabzonspor'u gelsin. Niye o gelsin ya?
Mescid-i Aksa nerededir?
Filistin'de.
Trabzon Valisi'nin ismi nedir?
Vallahi bilmiyorum. Aziz Yıldırım. O şey değil miydi Fenerbahçe'nin?
<laughs> Aynı isme sahip.
Evet doğrudur. Bu, Evet şaşırdım.
Şaşırdınız mı?
Sizin sayenizde öğrenmiş olduk. Mescid-i Aksa neredeydi? Savaş olan bir yer vardı ya.
Evet.
Orada.
Mescid-i Aksa bilmiyorum. Bilmiyorum.
Bilmiyorum ki abla.
Aziz Yıldırım.
Nasıl? Oğlum Aziz Yıldırım başkan değil mi?